Arkadaşlar merhabalar. Bugün yepyeni bir projeden bahsedeceğiz. İzledikçe kazanacağımız yeni bir token projesi Rplay adında token'dan kazanacağız ve tabii ki şu an listeli değil ama ilerleyen dönemlerde listeli olması durumunda şu an hazır bol bol veriyorken toplamaktan fayda var arkadaşlar. Neler yapacağız? Bunlara bugün değineceğim. Öncelikle görmüş olduğunuz aşağıdaki linkten mail adresinizi giriyorsunuz ve login diyorsunuz. Ardından captcha'yı dolduruyorsunuz ve send link diyorsunuz. Mailinize gelen on dakika içerisinde mailinize gelen linki tıklamamız gerekiyor. Mailimizi bu şekilde doğruluyoruz. Şu şekilde bir mail geliyor. Login diyoruz. Görmüş olduğunuz üzere şu an üyelik sayfamızdayız ve üyeliğimizi gerçekleştirdik. Arkadaşlar referans linkiyle üye olduğunuzda yüz adet Rplay ekstradan kazanıyorsunuz. Referansla katılmazsanız yüz Rplay kazanamadığınızdan bahsediyor. Bunu da burada özellikle belirtiyor. Bilginiz olsun. Onun dışında bu kısım sizin kazanmış olduğunuz, yani hani bir nevi cüzdan kısmınız, tamam mı? Bu alan. Bu alanda ilerleyen dönemlerde işte cüzdan çıkışları falan filan bunları e, gözlemleyeceğiz. Buradan zaten Create a Rewarded T V Account kısmını tıkladığınızda zaten hani üyelik sign up kısmı gelecektir. Aynı buraya vermiş olduğunuz mail adresiyle aynı mail adresiyle buraya üyelik işlemini gerçekleştiriyoruz. Bir de şifre belirliyoruz. Üyelik işlemini de gerçekleştirdik. Görmüş olduğunuz üzere hesabımız burada aktif. Buradan kendi hesap bilgilerimizi, tamam mı? Cüzdanımıza Earn, Replay, Rewards ilk ana menüye girebiliriz. E şimdi burada yapacağımız işlem canlı televizyon açabiliriz. Film izleyebiliriz. Artık hangisini yapmak isterseniz onu yapabilirsiniz. Watch Now dediğimde şu an çok sevdiğim, çok çok değer verdiğim bir aktörün, Jim Carrey'nin önemli filmlerinden bir tanesi şu an mesela başladı. Ve burada bu filmi arkadaşlar ya da canlı yayını, yayın, canlı yayınlar da var. Açıp izliyoruz. otuz dakika, otuz otuz beş dakika izledikten sonra da ödül otomatik olarak yükleniyor. Buradaki e, bu verideki istatistikler de her on beş dakikada bir de güncelleniyor arkadaşlar. Arka planda yine durabilir. Sağa tıkladığınızda bilgisayarınızın sekmeler kısmına sessize alabilirsiniz. Sitenin sesini bu şekilde kapatabilirsiniz. Tamam mı? Son ses açıp sağ tıklayarak sekmelerden sitenin sesini e, kapatabilirsiniz. Tamam mı? Bilginiz olsun. Bu burada bu şekilde açık olarak duracak. Filmin başlangıcı da <laughs> biraz Yani sıkıntılı başlıyor. Haberiniz olsun. <laughs> Ama güzel filmdir. <laughs> Yani hani yanınızda birileri varken açmayın. Çünkü ilk birinci, ikinci dakikalarında biraz sıkıntılı sahneler <laughs> var. Haberiniz olsun. <laughs> Diyeceksiniz şimdi Murat sen bunları mı izliyorsun? Yok arkadaşlar, yani sevdiğim bir karakterin filmi. Ee, izlemenizi tavsiye ederim tek başınıza. Neyse, tamam mı? Şimdi e, aradan şöyle bir yarım saat geçsin. Ondan sonra videomuzda neler gelmiş, neler eklenmiş bunları bir gözlemleyelim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar önemli önemli olan kısımlardan bahsedeceğim. Bir, üye olduğunuzda ilk üyelik kısmında bakın şu şekilde yazar. Hesabınız daha senkron edilmedi diye. Bahsettiğim gibi buraya tıklayıp Create a Rewarded T V Account'a tıklayıp üye olduktan sonra aynı mail adresinizle üye olduktan sonra ne oluyor biliyor musunuz? Şu şekilde oluyor. Sayfayı yeniledikten sonra şu şekilde gözükmesi lazım. Ondan sonra siz film izlediğinizde ya da canlı yayın izlediğinizde görmüş olduğunuz üzere her saat Rplay kazanıyorsunuz. Ve bu izlemiş olduğunuzun dışında referans olarak benim şimdi diğer bilgisayarımda da ben bunu denedim. Referans verdim. Şuraya tıkladığınızda bakın daha herhangi bir referansım olmamasına rağmen, tamam mı? Diğer bilgisayarımı da ben buna ekleyeceğim. Ee, kazanırsam bununla ilgili bilgi de veririm. Buradan da ekstradan yüz puan alacağım. Ama ben referansla giriş yaptığım için e, yüz elli verdi. Bunun nedenini bilmiyorum. Yani hatta bugün söyleyen arkadaşlar vardı elli fazla verdi bana diye. E, gö- görmüştüm, gözlemlemiştim. yüz elli olarak verebilir. Tamam mı? Hani bunun referans olarak yüz elli adet verebilir. yüz yazıyor. Belki referans eden kişiye yüz veriyordur. Onu bilmiyorum. Ama e, ben e, karşı taraftan referans olduğum için yüz elli verdi bana. beş seksen üçte kazandım. Bilginiz olsun. Yapacağınız işlem bu. Sadece açıyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere film oynuyor. Aynı şekilde zaten Earnify ile beraber aynı şekilde bunu e, ikisini açık bırakabilirsiniz. Sekmelerden seslerini kapatın. Sesleri açık olsun ama sesleri kapatın. Hem bu hem bu e, bilgisayarınızda aynı sekmelerde çalışıyor olsun. E, bilginiz olsun. Bunlara dikkat edeceğiz. İkincisi, referans paylaşacaksınız. Şu butonun aktif olması gerekiyor. Öncelikle siz bir, bir saat izleyin. Ondan sonra bu buton aktif olur. Bunu da belirtmekte fayda var. İkincisi, ödemeler şurada belirtildiği üzere on beş dakikada bir yansıyor.
Yani ödül datası on beş dakikada bir yenileniyor. Ve her saat izleme başına da yaklaşık altıya yakın bir şey kazanmışım. Yani beş on arası diye düşünebiliriz. Burada da bütün çizelgeleriniz, ne kadar izlediğiniz, ne kadar kazandığınız gözüküyor. Bu ekran üzerinden ilerleyen dönemlerde arkadaşlar listelenmesi durumundaki biriktirelim. Bol bol da referans yapalım. Listelenmesi durumunda da bunu çıkışını yapacağız. Ben her zaman söylüyorum, bu tip projeler önemli projeler ve kripto para piyasası buna dönüşecek. Yani N F T olayından film izlemesine, yani bu noktaya gelecek. Müzik sektörü olsun, film sektörü olsun bu noktaya evrilecek. Ve bu ve bunun gibi platformlar, bunun için demiyorum, bir sürü böyle bir platform çıkacak. Görüyoruz da Earnify'de kazandığımız gibi, şu an izlediğimiz Replay Rewards'da olduğu gibi, Replay projesinde olduğu gibi ki Theta'nın da bir desteği var. Doğal olarak bunlardan bir ya da birkaçı ciddi anlamlarda bize kazanç sağlatabilir. Hani borsalar diyoruz ya, borsa gel bana üye ol on dolar veririm diyor. İşte bunlar da gel bana diyor, beni izle diyor, ben sana ödül vereceğim diyor. Ve ilerleyen dönemlerde de diyecek ki paralıya döndürüyorum ya da işte belirli bir miktar komisyon keseceğim. Yani bu bir yıl sonra olacak şey değil. Birkaç yıl sonra şu an nasıl dizi platformlarını e, paralı izliyorsak bu platformlar şu an bize para veriyor. Ve doğal olarak bunları değerlendirelim. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.